Beni gerçekten çok üzdü Dilek'in durumu Onur. Lütfen inat etme. Davayı geri çek. Tek istediği çocuklarına anne olabilmek.
Ee, Dilek Melek'i anladı. Melek de Dilek için buraya geldi. E bu büyük bir adım Onur. Bırak bu böyle devam etsin. Önlerinde duvar olma.
Sorun çıkartmak peşinde değilim baba. Çocuklarım için en doğru olanı yapmaya çalışıyorum. Hepsi bu.
Biliyorum Onur. Doğrusu bu. Doğru olan Dilek'in kavgasız, gürültüsüz çocuklarıyla görüşebilmesi. Bırakalım Memo gitsin ona. Görüşsünler.
Sen beni artık istemiyorsun.
Memo.
İstemiyorsun beni, o kadına göndermek istiyorsun.
Oğlum öyle değil. Memo.
Onur, bırak onlar kendi aralarında konuşsunlar.
Ben seni hiç istemez miyim Memo? Hiç olur mu öyle şey? Oh, oğlum benim. Benim elimde olsa ben seni bir saniye yanımdan ayırmayacağım.
Sen Memo gitsin deyince öyle zannettim ben.
Değil yavrum benim. Değil öyle. Ben seni asla bırakmam Memo. Hiçbir zaman bırakmam.
Neden öyle dedin o zaman?
Memo. Annem biz bugün Dilek'le konuştuk. Memo o kadar çok üzülüyor ki. Ben onu anlıyorum biliyor musun? Ben seni ben doğurmadım ama bir annenin evladına kan olması, can olması ne demek iyi bilirim. Yakışıklı oğlum benim. Bugün sen varsan Memo, biz seninle ana olsak bunu ona borçluyuz. Seni o doğurdu. O getirdi dünyaya. O senin annen.
Benim annem sensin.
Yavrum. Benim biricik evladım. Ben tabii ki senin annenim. Bunu hiç kimse, hiçbir şey değiştiremez Memo. Bunu hiç kimse değiştiremez. Ama bak Dilek'i de annen olarak görmelisin Memo. Şimdi o orada bu kadar çok üzülürken biz mutlu olamayız. Sen başkasını üzerken mutlu olabilir misin? <laughs> Benim iyi kalpli oğlum. Kurban olduğum iyi yürekli yavrum benim. Memo. Ona bir kere anne dersen dünyalar onun olacak. Bütün bu kavga gürültü de bitecek. Ha? Bak göreceksin.
Memo. Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Anne.
Oğlum. Anneciğim.
Yani benim için sağ olun da kurabiyeler çok iyi olmuş.
Anneannenin kurabiyesi bunlar. Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık. Ben bunu arkadaşlara götürsem.
Götür tabii. İstediğin kadar götür. Sen bize hep gel, biz sana hep yapalım bu kurabiyeden.
Hmm. Gelirim.
Hemen gidiyor musun?
Can'ın okulu bitmiştir. Ben başka zaman gelirim yine.
Peki anneciğim, nasıl istersen. Gel öpeyim.
Oğlum anneanneyle de vedalaş.
Hadi eyvallah.
Hoşça kal.
Melek, çok teşekkür ederim.
Teşekküre gerek yok. Olması gereken bu.
Anne!
Efendim oğlum?
Efendim oğlum.
Ağaç oldum burada hadi.
Tamam geldim Memo.
Çok sağ ol Melek. Seni de her zaman bekleriz.
Evet, hatta bir gün canın olduğunda gel, hep birlikte vakit geçiririz.
Olur tabii. Olur, güzel olur. Hoşça kal.
Hoşça kal.
İyi günler. İyi günler.
Sağ ol ablam, sağ ol.
İyi misin?
İyiyim ben Osman, ben iyiyim.
Neyse ki iyileştin. Hepimiz öyle çok korktuk ki.
İyileşeceğim tabii. Benim canım öyle kolay kolay yanmaz.
Karnın aç mı? Ne istersin?
Yok sağ ol, bir şey istemem.
Peki. Ee, ben gideyim o zaman.
Aslında susadım, su verir misin?
Tabii veririm.
Melek Hanım, birkaç şüpheli yakaladık. Teşhis etmek için emniyete gitmemiz gerekiyor.
Hadi ablam. Gidelim de teşhis edelim şunları hadi.
Yani hiçbir şey hatırlamıyor musun kardeşim o adam hakkında? Sanki böyle bir dövmesi vardı. Böyle birkaç tane yıldız vardı böyle. Hemen bir bakayım. Belki bir şeyler buluruz. Bu mu? Yok değil.
Hepsine dikkatle bakın.
Hadi ablam söyle hangisi bunlardan?
Ya, şu kişi galiba ama yani o kadar her şey bir anda olup bitti ki ben şimdi yani tam emin olamıyorum.
Bu şüpheliler siz saldırıya uğradığınız saatlerde başka yerlerde olduklarını iddia ediyorlar. Siz kesin teşhis koymadan onları zorlayamayız.
Bilemedim şimdi ben Osman ya.
Hadi ablam gözünü seveyim biraz daha dikkatli bak be hadi.
Ama yani yok yani ben bir şey diyemeyeceğim şimdi. Bir de yanlış söylemeyeyim hani. Kimsenin vebalini emin olamadım.
Tamam. Tamam ne yapalım yani. Bulacağız bulacağız bir şekilde. Değil mi? Ha, bulacağız.
Peki bu? O da değil. Bu? Bu. Aa, aynısı bu işte. Tamam hemen bakıyorum bir dakika.
Vay dayısı ne haber?
İyi dayı sen?
İyi.
İyisin değil mi annem? Ağrın falan yok.
Ya sabah bir başım ağrıyordu da şimdi bir şeyim yok. E, senin çenen acıyor mu?
Ha. Yok annem, hiç acımıyor.
Buldum buldum.
Ne buldun lan?
Size saldıran adamın dövmesini yapan adamı buldum.
Var bakayım.
Adresi burada.
Aferin lan.
Osman hemen polise veriyorsun onu.
Ha tamam tamam vereceğim polise ben.